Ekosistemlerimiz bildiğiniz üzere neredeyse tamamen kablosuza dönmüş durumda. Bu bağlamda da Nova 4 size kesinlikle yardımcı olacaktır. Tabi oyun oynuyorken özellikle FPS oyunları oynuyorsak ses bizim için çok kritik bir noktada oluyor ve spesifik sesleri kesinlikle daha öne çıkartmak isteyen oyuncular olabiliyor. Bunun için de SteelSeries'in Sonar yazılımı üzerinden dilediğiniz gibi equalizer ayarlarını yapabilirsiniz. Duymak istediğiniz sesleri ön plana çıkartabilir, basları kısabilir, tizleri arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Fakat bununla uğraşmak istemiyorum diyenleriniz olursa da yine SteelSeries'in Sonar yazılımı üzerinde hali hazırda e-spor oyuncularıyla birlikte yapılmış ön ayarları da tercih edebilirsiniz. Tabi bilgisayarımızda vakit geçirirken, oyun oynarken, arkadaşlarımızla sohbet ederken onları duymak kadar kritik ve önemli bir nokta daha var. O da onların bizi net bir şekilde duymasını sağlamak. Bu konuda da SteelSeries Arctis Nova 4'te yapay zeka destekli gürültü giderici bir mikrofon bulunuyor. Bu da arkadaki klavye sesini veya gereksiz gürültüyü filtreleyerek karşı tarafa giden sesin çok net ve temiz bir şekilde gitmesine olanak sağlıyor. Tabii bu sadece sizden oyuna veya arkadaşlarınıza giden sesi değil, arkadaşlarınızdan ve oyundan size gelen sesleri de filtreliyor. Bu da şu işe yarıyor. Arkadaşlarınız artık oyun oynarken veya bekleme ekranlarında cips yedikleri zaman ya şu mikrofonunu bir kapat demenize gerek kalmayacak. Çünkü Nova 4 bunu sizin için zaten yapıyor ve arkadaki gürültüyü, klavye seslerini filtreleyerek sesin size temiz bir şekilde gelmesine olanak sağlıyor. Kablosuz bir oyuncu ekipmanı kullanırken oyun esnasında veya normal kullanımda bir anda şarjın bitmesi korkusu genelde oyuncuların içinde bulunan bir korkudur. Ama Arctis Nova 4 size tam şarjla yaklaşık 38 saate yakın yüksek bir kullanım ömrü sağlıyor ve şarjınız bitse dahi yaklaşık 15 dakikalık şarjla 6 saate kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu da kullanırken bayağı rahat olmanızı sağlayacak. Tasarımsal özelliklerine geçmeden önce değinmek istediğim son bir özellik daha var. O da bu kulaklığı sadece bilgisayarınızda kullanmakla sınırlı kalmanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü çoklu platform desteği bulunuyor. Yani PlayStation'da, Mac cihazınızda, Switch'te, mobil cihazınızda rahatlıkla kullanabileceksiniz ve çoklu platform özgürlüğü sayesinde de çok hızlı bir şekilde cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Teknik özellikleri bu şekildeydi. Şimdi tasarımsal özelliklerine değinecek olursam, kulaklığa bakınca ilk gözümüze çarpan şeylerden bir tanesi de Nova ailesinde görmeye alışık olduğumuz klasikleşmiş ama şıklığından hiç ödün vermeyen bir tasarımı var. Bunun yanı sıra kulaklık oyun ekosistemimizde en sık kullandığımız ekipmanlardan bir tanesi. O yüzden uzun süreli bir kullanımda bile rahat ve ergonomik bir yapısı olması bizim için çok önemli. Ve bunun için de Nova 4'te esnek bir kafa bandı bulunuyor. Bununla beraber yüksekliği ayarlanabilen dönen pedleri ve AirWeave hafıza köpüklü kulak yastıkları sayesinde de rahatlıkla uzun saatler boyunca herhangi bir rahatsızlık hissetmeden kullanmaya devam edebileceksiniz. Tabii Nova 4 bu fiziksel rahatlığın yanında size bir de kullanım kolaylığı da sağlıyor. Kulaklığımızın üzerinde bulunan tuşlar sayesinde oyununuzdan çıkmadan mikrofonunuzu açıp kapatabilir, ses seviyelerini ayarlayabilir, rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Ayrıca tasarımından bahsediyorken mikrofonun konumundan da kesinlikle bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda bile bakıyorken mikrofonu çok fark etmeyebilirsiniz. Çünkü kullanmadığınız zamanlarda içeriye doğru ittirerek kulaklığın normal formunu bozmadan güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Kullanacağınız zaman da çok basit bir şekilde Aliço şu an görsellerini koymuştur. Mikrofonunuzu çıkartıp kullanmaya başlayabilirsiniz. SteelSeries'in Arctis Nova 4 kablosuz oyuncu kulaklığı bu şekildeydi. Siz de şu an bu ürünü haftanın ürününü özel fiyatıyla satın almak veya incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ve bu tarz ürünlerden ve indirimlerden de haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.